Komutanım, gelen telgrafa göre İtilaf kuvvetlerinin Çanakkale'de taarruza geçmeleri an meselesi.
Peki hazırlıklar ne durumda? Tedarik etmemiz gereken şeyleri bildirmişler mi?
Hazırlıklar tamam diyor ama İngilizler ve Fransızlar teknik olarak bizden üstün. Bu da bir gerçek.
Çıkıyor musun baba?
Evet kızım. Listede eksik bir şey var mı kontrol edelim. Un, mercimek, yulaf, pamuk.
Şimdi hatırladım. Bir de sabuna ihtiyaç var.
Ha tabii ya, sabun.
Dede dur dur, gitme. Bizim de listemiz var.
Topaç, boncuk, horoz şekeri. <laughs>
Neden gülüyorsun dede?
Çocuklar, bunlar zorunlu ihtiyaçlarımız değil. Çorbamızı kaynatacak şeyleri alalım da sizin isteklerinize sonra bakarız.
Biz de seninle gelip arayalım dede, ne olur.
Kızım bulamayız diyorum.
Olsun. Bulamasak da arayalım.
Aziz abi, hoş geldin.
Aziz oğlum içeri gel. Soğukta bekleme. Osman da yukarıda giyiniyor. İner şimdi.
Teşekkür ederim Nezihe teyze.
Keşke karnını doyurmasaydın. Size yolluk börek hazırladım.
Yok yok, daha doyurmadım.
Aa, Aziz abi düğmen kopmuş.
Ha? Eyvah! Nerede düşürdüm acaba?
Aziz abi, karnın çok şiştiği için mi düğmen fırlamış?
Ha? Bilmem ki.
Aziz, sen Zeynep'e ne bakıyorsun? Hiç simit yedin diye düğme kopar mıymış? <laughs>
Ee, şey, tam olarak bir simit değil. Evde kahvaltı yapıp macuncu amcadan macun alıp yolda da simit yiyince kopabilir diye düşündüm.
Olan olmuş. Sana bir düğme bulalım da dikivereyim ben hemen.
Galiba çatı katında Aziz abinin gömleğinin düğmesine benzer düğmeler vardı.
Kızım bütün düğmeler burada. Çatı katında düğme ne arasın?
Zeynep doğru söylüyor. Babamın üniformasının düğmeleri Aziz abinin düğmelerine çok benziyor.
Bu nasıl?
Hmm, bilmem ki, sanki biraz büyük. Nazar boncuğu gibi maşallah.
<laughs> İyi işte Aziz abi. Bu düğmeyi takarsan sana hiç nazar değmez.
Peki ya bu?
Bu da misket karnımı ısırmış da dişi orada kalmış gibi duracak.
Heh, galiba bu sefer buldum.
Heh, şimdi oldu. Yaşa Zeynep.
Oo, gerçekten güzel bir düğme bulmuşsunuz. Aziz, ver gömleğini de hemen dikeyim. Osman da hazırlanmıştır, geç kalmayın.
Dede, bak Aziz abinin gömleğine olmuş mu?
Dedem çıktı. Gösterin de ben de bakayım.
Ne? Dedem çıktı mı?
Ama daha tam anlaşmamıştık ki. Hem biz de onunla gidecektik.
Deden size istediklerinizi bulamayız dedi ya yavrum.
Ama bulmayı denemedik bile.
Hadi çocuklar, görüşürüz.
İyi dersler.
İyi dersler.
Ne oldu? Neden keyfiniz kaçtı böyle?
Hiç.
Hadi Aziz, geç kalacağız.
Tamam, geliyorum. Sizinle sonra konuşacağız.
Ha? Aa, horoz şekerlerini cebimde unutmuşum.
Ha, neymiş o?
Horoz şekeri mi dedin?
Evet, sabah almıştım. Sever misiniz?
Evet, bayılırız.
Evet, çok severiz.
Çok severiz.
<laughs> Bayılırız.
<laughs> Alın bakalım.
Olmaz.
Ama neden?
Olmaz Aziz abi. Bizim kadar sen de seviyorsundur.
Olur olur. Hem düğmeyle takas yaptık farz edin. Böylece teşekkür etmiş de olacağım.
Hı hı.
<laughs> Teşekkürler Aziz abi.
Listeden bir şey eksildi.
<coughs> İhtiyacımız olmayan ne kadar çok şeyi burada tutuyormuşuz meğer.
Evet anne, niye tutuyoruz ki?
Ne bileyim kızım, bir gün lazım olur diye isifleyip durmuşuz.
Belki başkalarına lazım olan şeyler de burada olduğu için göremiyorlardır.
Herkesi çatı katına çıkarıp nasıl gösterelim?
Herkesi buraya getiremeyiz ama eşyaları onlara götürebiliriz. Hem belki bizim ihtiyaç listemizdekiler de bir başkasının çatı katındadır.
Böylece takas yapıp listemizi tamamlayabiliriz. Çok iyi olur değil mi?
Nasıl olur çocuklar? Nereye, kime götüreceksiniz?
Anne ne olur.
Ne olur anne, ne olur, ne olur, ne olur.
Lütfen anneciğim.
Anneciğim ne olur. Bakkal amca, macuncu.
Herkese sorarız.
Öyle olsun bakalım. Bulamazsanız ihtiyacı olanlara istediklerini verin, anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık.
Doğru.
Olamaz. Ne oldu?
Olamaz. Ben bir şey yapmadım.
Ya.
Bu gürültü ne böyle? Zeynep, Mehmet, siz burada ne arıyorsunuz?
Merhaba Ahmet abi. Evdeki kullanılmayan eşyaları getirdik. Burada ihtiyacın olan bir şey var mı?
<laughs>
Değiş tokuş yapabiliriz.
Hmm, akıllıca. Takas pazarı deseniz ya.
Takas pazarı. Evet, hem de gezici. <laughs>
Aslında oltaya ihtiyacım var. Dükkandaki olta ipleriyle kendim yapmaya çalıştım ama beceremedim. Bir türlü çengelleri düzgünce bağlayamadım.
Hmm. Olta getirmedik ki.
He? Havana ne dersin? Biz sana havan verelim.
<laughs> Havan mı? Bir havana ihtiyacım yok çocuklar.
Peki ya bir sefer tası? Tam sana göre.
Ustam bu aralar beni hayatta sefere yollamaz. Un, şeker aramaktan dükkana pek gelemiyor.
Aa.
<laughs> Siz ne arıyordunuz?
Bilye.
Bende de o yok. Size sadece top verebilirim.
Teşekkürler Ahmet abi. Bizim de topa ihtiyacımız yok.
Çocuklar, bu ne dalgınlık böyle?
Aa, balıkçı amca.
Aa, balıkçı amca.
Ne yapıyorsunuz burada? Bu el arabası da ne böyle?
Biz gezici takas pazarıyız. İhtiyaç listemizi takas yaparak tamamlamaya çalışıyoruz.
Hmm. Bizim büyütece ihtiyacımız var. Senin ihtiyacın olan bir şey var mı balıkçı amca?
<laughs> Ne güzel düşünmüşsünüz. Ben de büyüteç yok ama biraz daha ipe ihtiyacım var. Olta yapıyorum da.
Aa, Ahmet abi de ip vardı.
İp vardı ama o da olta yapmak isteyip yapamıyordu.
<laughs> Öyle mi? Takası Çırak Ahmet'le yapsam daha iyi olacak desenize.
Hmm, doğru.
Doğru.
Öyleyse Ahmet'e şu oltalardan birini götüreyim de ip alıp döneyim. Siz de eve geç kalmayın, değil mi?
Tamam balıkçı amca.
Tamam balıkçı amca.
Zeynep, sayemizde başkaları takas yapacak.
<laughs> Ne güzel işte. Bunca dolaşmamız bir işe yaramış oldu.
Düşündüm de belki de yoğurtçunun aradığı şeyler Hakkı amcada, Hakkı amcanın aradığı başka şeyler macuncuda. Yani kocaman bir takas zinciri olsa...
İyi ama onları nasıl bir araya getireceğiz?
Çarşı meydanında kocaman bir takas pazarı kurulursa herkes ihtiyacını karşılayabilir.
Abi, Aziz abi. Belki onlar bize yardım edebilir.
Yine neyin peşindesiniz afacanlar?
<laughs>
Demek kocaman bir takas pazarı ha?
Evet. Böylece herkes ihtiyaç listesini tamamlayabilir.
Evet evet.
Çocuklar doğru söylüyor. Bu güzel düğmeyi horoz şekeriyle takas ettik. Herkes mutlu oldu.
İyi ama mahalleliye nasıl duyuracağız?
Ha, babamdan rica edersek duyuruyu gazetede yayınlayabiliriz belki.
Güzel fikir. Hemen Refik amcayla konuşalım o halde.
Yaşasın!
Yaşasın! Takas pazarı kuruyoruz.
Evet, Takas pazarı kuruyoruz.
Hop, gel bakalım.
<laughs> Yaşasın!
Takas pazarı kuruyoruz. <laughs> Yaşasın!
Demek yumurcaklar akıl etti ha? Maşallah büyümüş de küçülmüşler.
Evet Refik amca, bizi de ikna ettiler.
Ben de bu fikri çok beğendim. Ahaliye ilaç gibi gelecek.
Ha,
Gerçekten mi?
Tabii. Yarın bu köşe sizindir. Duyurunuzu hazırlayın bakalım. Sabahki baskıya yetiştirelim.
<laughs> Yaşasın.
On günlük bir süre verelim de herkes hazırlansın.
dokuz, on, on iki. Heh, öyleyse on sekiz Mart'ta takas pazarında buluşuyoruz. <laughs>
Nerede kaldı bu oğlan?
Neredeyse gelir kızım.
Çok heyecanlıyım. Acaba Refik amca ne dedi?
Ya kabul etmezse?
Yazıyor, yazıyor. on sekiz Mart'ta Üsküdar'da kurulacak takas pazarını yazıyor.
Yaşasın!
Yaşa abi!
Haber yarınki gazetede duyurulacak.
Aferin çocuklar. Çok güzel bir şey yaptınız.
Babanız duysa çok sevinirdi.
Hemen mektup yazıp haber verelim.
Hadi hadi hemen yazalım Mehmet. Hadi babam da sevinsin. Ne zamandır mektup gelmedi. Acaba babam şu anda ne yapıyor?
sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Nusret Mayın Gemisi. Erenköy açıkları.
İşte oldu. Hadi aslanlarım, göreyim sizi. Sessiz olmalı ve acele etmeliyiz. Kimseye görünmeden halledelim şu işi.
Görev tamamlandı komutanım. Bütün mayınlar döşendi.
Işık tutuyorlar. Fark edilmeden ayrılalım.
Yüzbaşım.
Yüzbaşım, seni Nusret Mayın gemisi hakkında bilgilendirmeye geldim.
Hı, hoş geldin Hakkı. Gel de çadırda harita başında konuşalım.
İşte, tam buraya yirmi altı tane mayın döşedik.
Hmm, demek kıyıya paralel döşeyeceğiz.
Evet, çünkü burası İtilaf kuvvetlerinin dönüş için manevra yaptıkları alan. Siz de top atışlarınızla onları bu alana sıkıştırmaya çalışın.
Akıllıca. Sizler elinizden geleni yaptınız. Şimdi sıra bizim üzerimize düşeni yapmamızda.
Bak sen şunlardan istiyordun.
Buyurun. Teşekkür Hoş geldiniz.
Aa, Çok iyi değil miymiş? Baksana.
Çok güzel mallarım var.
Evet. Bu da aradığım gibi bir şey.
Tamam, getiriyorum.
Daha bu var.
Elimdeki en iyileri bunlar.
Ha? Aa. Ha? Ha? Ah. Ha? Ha?
Ne dersin güzel kız? Bu boncuklara karşılık bu şamdanı bana verir misin?
Anneciğim, anneciğim. Bak, bir avuç dolusu mavi boncuğum oldu.
Duyduk duymadık demeyin. Çanakkale cephesinden haber geldi.
Ne haberi?
Hayırlıdır inşallah. Hadi, Hadi söyle.
Ne haberi?
Gazeteye haber geldi. Çanakkale geçilmemiş ahali. Askerlerimiz cepheden zaferle çıkmışlar. Boğazı geçememişler.
Zafer bizim. Helal olsun kahraman askerlerimiz.
Yaşasın. Helal olsun Mehmetçiğe. Kahraman
Yaşasın. Babam geri dönüyor.
Babam geri dönüyor.